Lailahe illallah anlamı, manası ne demek? Hocamızdan cevap alsam çok iyi olur. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ila cemil enbiyai vel murselin. Ve ila cemil evliyai velhamdülillahi Rabbil alemin. La ilahe illallah'ın manası. Belki bütün varlığın yaratılış sebebi bütün varlığın La ilahe illallah demesidir desek yerinde olur. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. İlah bir tek Allah'tır. Ama sadece bunu böyle dilimizle söylememiz yetmez tabi. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Miraç'ta aldığı müjdelerden bir tanesidir bu. Ümmetinden kim la ilahe illallah derse cennete girer dedi. La ilahe illallah demek, Allah'tan başka ilah yoktur, Allah'tan başka mabud yoktur. Bütün isimleriyle ilah olan bir tek Allah'tır demektir. <clears throat> Bütün isimleriyle bir tek ilah olan Allah'tır ne demektir? Her bir ismiyle illallah demek lazım. Yani la ilahe illallah, la rahmane illallah, la rahime illallah, la hamide illallah, la vedude illallah, la ehade illallah, la rezake illallah. Her bir ismiyle illallah demek lazım. El esmaul husna Allah'a aittir dedi. Yani bütün isimlerinde ilah olan O'dur. Kuluna her birinden bir parça tecelli etmiştir. O tecelli etmiş. Bunu ona ikram etmiş ki yeryüzünde halife olsun diye. Yani Rahman ve Rahim olan Allah'tır. Kulda da rahmet vardır. Kerim olan, ikram eden Allah'tır. Evet, bir parça da kuluna vermiştir. İkram etsin diye, kerim olsun diye. Aynı şekilde gafur olan, mağfiret eden Allah'tır. Kulu da kendisine yapılanı mağfiret etsin diye.
Bu durumda la ilahe illallah deyince bu tek Allah'a aittir bütün isimler, El Esmaül Hüsna. Bir de kul olarak Allah kulundan kendi üzerinde güzelliğini göstersin diye onu kendine halife kılmış. Ve bütün varlık la ilahe illallah diyor mu? Diyor. Kayıtsız şartsız söylüyor bunu. Aşkla, muhabbetle söylüyor. Yerde gökte ikisi arasında ne varsa Rabbini hamd ile tesbih ediyor. La ilahe illallah derken bir de hamd ile tesbih ediyor. <clears throat> Öyle buyurdu Allah ayet-i kerimede. Her şey Allah'a secde eder. Gök de secde ediyor, yer de secde ediyor, ağaçlar da secde ediyor, yıldızlar da secde ediyor. Bir de insanların birçoğu dedi. Evet, bir kısım insan secde ediyor. İnsan istese de istemese de aslında Rabbine karşı secdededir. Çünkü onun bir gücü yok zaten. Ama Allah kulundan kendi iradesiyle secde etmesini, bununla beraber La ilahe illallah demesini ister. La ilahe illallah deyince Allah'tan başka sevilmeye layık olan yoktur. Secde edilmeye layık yoktur. Abd olunmaya, sevgisini kazanmak için peşinden koşulmaya layık yoktur. İlah olarak. Bir de <clears throat> La ilahe illallah dediğimizde peşinden bir de Muhammedun Resulullah dememiz gerekir. Muhammedun abduhu ve resuluhu dememiz lazım. Öyle ki biz de onun gibi La ilahe illallah diyebilelim. Demiş olalım. En kamil manada La ilahe illallah deyince aklımıza Resulullah Efendimiz gelir, peygamberler gelir, peygamberlerle beraber olanlar gelir. Dolayısıyla en kamil manada onlar La ilahe illallah demiştir. Bize de düşen, evet, Resulullah Efendimiz'e tabi olup onun La ilahe illallah dediği gibi La ilahe illallah demektir, diyebilmektir. Ve bütün ibadetler bunun içindir. La ilahe illallah diyebilmek içindir. Bir vuslat yolcusu yolculuğu yaparken yolculuğu La ilahe illallah demeye yapıyor. Rabbini anladıkça, tanıdıkça, marifetullah'a sahip oldukça aşka, muhabbete sahip olur. Ne kadar aşkı, muhabbeti yani imanı varsa o kadar kamil manada La ilahe illallah diyebilir. Benim ilahım Allah'tır, mabudum Allah'tır, maşukum Allah'tır, sevdiğim Allah'tır. Bununla beraber sahibim Allah'tır. Ben bütünüyle O'na aitim. Rabbim neyi emrettiyse doğru odur, güzel odur, hak odur.
Evet, hayatı yaşarken de bütün gönlüyle <clears throat> Rabbine koşar, Rabbini ister, onun sevgisini, onun rızasını kazanmaya çalışır. Çünkü lailahe illallah demiştir. Evet.